Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in birlikte rol aldığı dizi Sen Çal Kapım final yaptı. Final bölümüyle ilgili 9 milyon aşkın Twitter atıldı ve böylece ünlü çift rekor kırdı.
Samurai sword on my back. Know how to act. Relax.
Başrolleri Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in oynadığı Sen Çal Kapım dizinin final bölümü için 9 milyon aşkı Twitter atılmıştır arkadaşlar.
Relapse. Just kidding.
Böylece Sen Çal Kapım dünyada hakkında en çok Twitter atılan dizi bölümü oldu. Şimdilik benden bu kadar. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Anında videolarımdan ilgili haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.